Küçük Kadınlar 3. Bölüm. Genç Lawrence. "Jo, Jo, neredesin?" diye bağırdı Meg, çatı katına çıkan merdivenlerin dibinden. "Buradayım," dedi boğuk bir ses. Koşarak yukarı çıkan Meg, kardeşini güneşin vurduğu pencerenin dibindeki eski divanın üzerinde bir örtüye sarılmış halde buldu. Bir yandan elma yiyor, diğer yandan da Radcliffe'in varisini okuyup ağlıyordu. Burası Joe'nun en sevdiği sığınağıydı. Yanına rengi kahverengiye çalan yarım düzine yeşil elmayla güzel bir kitap alıp buraya çekilmeyi, sessizliğin tadını çıkarmayı, orada yaşayan ve Joe'nun varlığını zerrece umursamayan minik farenin eşliğinde vakit geçirmeyi seviyordu. Meg gelince Strabel hemen deliğine sıvıştı. Jo yanaklarına dökülen gözyaşlarını silip gelen haberi duymak için beklemeye başladı. "Harika bir şey oldu. Şuna baksana. Yarın gece için Bayan Gardiner'dan bir davetiye. Hakiki bir davetiye," diye haykırdı Meg, elindeki değerli kağıdı sallayarak. Hemen ardından da kızlara has bir heyecanla okumaya girişti. Bayan Gardiner, yılbaşı akşamı evinde vereceği danslı davette Bayan March ile Bayan Josephine'i görmekten büyük mutluluk duyacaktır. Marmee gitmemizi istiyor da ne giyeceğiz biz? Poplin elbiselerden başka bir şeyimiz olmadığını bile bile ne diye soruyorsun ki bunu, diye karşılık verdi Jo, ağzı doluyken. Keşke ipekli bir elbisem olsaydı, diye iç çekti Meg. Annem 18'ime girdiğimde belki öyle bir elbisemin olabileceğini söylüyor. Ama bu 2 yıl hiç geçmek bilmez ki. Eminim ki poplinlerimiz ipek gibi görünüyordur. Üstelik bizim için yeterince uygun. Seninki neredeyse yeni gibi duruyor. Ama elbisemdeki yırtığı ve yanık izini unutmuşum. Peki ben ne yapacağım? Yanık çok kötü görünüyor. Bir türlü çıkaramadım o izi. Bir kenarda sakin sakin oturup arkanı gözden uzak tutman gerekiyor. Ön tarafı iyi durumda. Ben saçıma yeni bir kurdele takacağım. Marmee de küçük inci broşunu ödünç verecek bana. Yeni pabuçlarım zaten çok hoş. Eldivenlerim de tam istediğim gibi olmasa da idare eder. Benimkilerde limonata lekeleri var. Yeni eldiven de alamam. Bu yüzden eldivensiz gitmem gerekecek, dedi kılık kıyafetini pek umursamayan Jo. Eldivenlerin olmak zorunda, yoksa ben de gitmem, diye bağırdı Meg, kendinden emin bir sesle. Eldivenler her şeyden önemlidir. Eldivensiz dans edemezsin. O zaman ben de çok utanırım.
O halde ben de bir kenarda otururum. Eşli danslar pek umurumda değil. Ortalıkta salınıp durmak hiç eğlenceli gelmiyor. Ben uçuşa uçuşa coşkuyla dans etmeyi seviyorum. Annemden yenilerini de isteyemezsin. Hem eldivenler pahalı hem de sen çok dikkatsizsin. Öteki eldivenleri mahvettiğinde sana bu kış başka eldiven alamayacağını söylemişti. Bunlarla idare edemez misin? Büzüp elimde tutabilirim. Böylece kimse lekeli olduklarını görmez. Bütün yapabileceğim bu. Dur bir dakika. Şimdi sana ne yapacağımızı söyleyeyim. Her ikimiz de birer eldiven giyelim. Kirli olanı da elimizde taşıyalım, olmaz mı? Senin ellerin benimkilerden büyük. Benim eldivenimi fena halde genişletirsin sen, diye söze girdi. Eldivenleri konusunda çok hassas olan Meg. O halde ben de eldivensiz giderim. İnsanların ne diyeceği umurumda değil, dedi Jo kitabını eline alırken. Tamam, benimkini alabilirsin. Ama sakın onu da lekeleme ve düzgün davran. Ellerini arkanda kavuşturup insanlara dik dik bakma sakın. Bir de Christopher Columbus diye bağırma, olur mu? Beni kafana takma. Olabildiğince ciddi duracağım. Başımı derde sokmayacağım. Tabii becerebilirsem. Hadi sen de şimdi git, davetiyeye yanıt ver. Ben de şu harika hikayeyi bitireyim. Böylece Meg, daveti teşekkürleriyle kabul etmek üzere odadan ayrıldı ve ardından elbisesini gözden geçirip gerçek dantelden tek fırfırlı yakasını neşeyle şarkı söyleyerek tamir etti. Jo ise yarım kalan hikayeyi bitirdi. 4 elma yedi ve bir süre hoplayıp zıplayarak Scrabble'la oynadı. Yılbaşı akşamı salon bomboş kalmıştı. Çünkü evin iki küçük kızı hanımların giyinmesine yardım eden hizmetçilermiş gibi davranırken, ablaları da büyük bir dikkatle o çok önemli partiye hazırlanma işiyle uğraşıyorlardı. Kıyafetleri sade olsa da evde büyük bir koşuşturmaca, bolca kahkaha ve sohbet vardı. Sonra bir ara ortalığı yanık saç kokusu kapladı. Meg yüzüne birkaç bukle düşsün istemişti. Jo da kağıda sarılı saç lülelerini sıcak kıskaçlarla tutturma görevini üstlenmişti. "Böyle kokması mı gerekiyor?" diye sordu tünediği yataktan başını uzatan Beth. "Saçın nemi kuruyor," diye karşılık verdi Jo. "Ne garip bir koku bu, yanık tüy gibi kokuyor," dedi Amy, kendi zarif buklelerini havalı bir edayla düzeltirken. "Tamam, işte şimdi kağıtları çıkaracağım ve güzelim buklelerini göreceksiniz," dedi Jo, kıskaçları çıkarırken. Kağıtları çıkardı ama küçük bukleler falan görülmedi. Çünkü saçlar da kağıtlarla beraber kopmuştu. Dehşete düşen kuaför, kurbanının önündeki yazı masasına bir tutam yanık saç bıraktı.
"Amanın, ne yaptın sen? Mahvoldum. Bu halde gidemem. Saçlarım, ah canım saçlarım," diye sızlandı Meg. Aynanın karşısına geçmiş, alnındaki eğri büğrü kıvrıma umutsuzca bakıyordu. "Hay aksi, keşke bunu benden istemeseydin. Ben her şeyi mahvediyorum. Çok üzgünüm ama kıskaçlar çok sıcaktı. O yüzden de işleri batırdım," diye mırıldandı zavallı Jo. Önünde duran siyah saç yığınını pişmanlık gözyaşlarıyla incelerken. "Hiçbir şey mahvolmuş değil. O kısmı kıvır, kurdeleni de biraz alnına düşecek şekilde bağla. Böylece modaya da uygun olur. Bir sürü kızın böyle yaptığını gördüm," dedi Amy ablasını avutarak. "Güzelleşmeye çalışmanın cezasını çekiyorum. Keşke saçımla hiç uğraşmasaydım," diye huysuzca söylendi Meg. "Keşke, o kadar düzgün ve güzeldiler ki, ama tekrar uzayıp eski haline dönecek nasıl olsa," dedi Beth ve kırpık koyunu rahatlatmak için yanına gidip öptü. Daha önemsiz birkaç aksilikten sonra Meg nihayet giyinip süslenmeyi bitirdi. Ardından bütün ailenin ortak çabasıyla Joe'nun saçı yapıldı ve kıyafeti giydirildi. Sade kıyafetleri içinde oldukça hoş görünüyorlardı. Meg mavi kadife kurdeleli gümüşi elbisesi, dantel yakalığı ve inci broşuyla hazırdı. Jo da bordo bir elbise giymişti. Bir centilmene yaraşır sert ketenden bir yakası vardı. Üzerindeki tek süs, kıyafetine iliştirdiği birkaç beyaz kasımpatıydı. Her ikisi de temiz ve şık birer eldiven giydi. Birer kirli eldiveni de ellerinde tuttular. Herkes bu yöntemin oldukça doğal ve hoş durduğunu söyledi. Meg'in yüksek topuklu pabuçları çok dardı ve bunu itiraf etmese de canını acıtıyordu. Joe'nun saçındaki 19 firteke ise sanki direkt kafasına saplanıyor gibiydi ve hiç de rahat sayılmazdı. Ama ne yazık ki önlerinde tek yol vardı. Ya zarafet ya ölüm. "İyi eğlenceler canlarım," dedi Bayan March. Kardeşler zarafetle yola koyulduklarında. "Akşam fazla yemeyin ve Hannah saat 11'de yanınıza geldiğinde onunla birlikte eve dönün." Bahçe kapısı kızların ardından kapanırken pencereden bir ses yükseldi. "Kızlar, kızlar, her ikinizin de temiz mendilleri var mı?" "Evet, evet, tertemiz hem de. Meg kendininkine kolonya bile döktü," dedi Jo. Yürümeye devam ederken bir kahkaha atıp ekledi. "Depremden kaçıyor olsaydık da eminim Marmee bu soruyu sorardı. Bu onun aristokrat zevklerinden biri ve oldukça da münasip. Zira gerçek bir hanımefendi temiz ayakkabıları, eldivenleri ve mendilleriyle tanınır," dedi. Kendi de bir sürü ufak tefek aristokratik zevklere sahip olan Meg.
Elbisenin arkasındaki kusuru gözden uzak tutmayı unutma Jo. Kuşağım düzgün duruyor mu? Saçım çok mu kötü görünüyor? Diye sordu Meg. Bayan Gardiner'ın giyinme odasındaki aynada uzunca bir süre kendini süzdükten sonra. Eminim ki unutacağım. Yanlış bir şey yaptığımı görürsen göz kırparak bana hatırlat, olur mu? Diye karşılık verdi Jo. Yakasını çekiştirip aceleyle saçlarını fırçalarken. Hayır, göz kırpmak bir hanımefendiye yakışmaz. Yanlış bir şey görürsem kaşlarımı kaldırırım. Eğer her şey yolundaysa başımı sallarım. Hadi bakalım, omuzlarını dik tut. Küçük adımlar at ve biriyle tanıştırıldığında da sakın tokalaşma. Bu yakışık almaz. Bütün bu kuralları nasıl öğreniyorsun? Ben asla aklımda tutamıyorum. Çalan müzik ne kadar da neşeli değil mi? Biraz çekinerek aşağı indiler. Böyle davetlere nadiren gidiyorlardı. Ve bu küçük toplaşma pek resmi olmasa da onlar için önemli bir olaydı. Soylu, yaşlı bir hanım olan Bayan Gardiner onları nazikçe selamladı ve altı kızından en büyük olanını emanet etti. Meg, Sally'yi tanıyordu ve bu nedenle ortama alışması uzun sürmedi. Ama kızlardan ve bu tür kız muhabbetlerinden pek hoşlanmayan Jo, sırtını dikkatlice duvara dönüp orada öylece dikildi. Bir çiçek bahçesine dalmış tay gibi yerini yadırgıyordu. Odanın diğer tarafında 5-6 neşeli delikanlı patenlerden bahsediyorlardı. Jo da onların yanına gidip sohbetlerine katılmayı çok istedi. Çünkü hayattaki en büyük zevklerinden biri patenle kaymaktı. Bu isteğini Meg'e uzaktan belli etmeyi başardı. Ama Meg'in kaşları öyle tehditkar bir havayla kalktı ki Jo harekete geçmeye cesaret edemedi. Hiç kimse onunla konuşmaya gelmedi. Yanında duran grup da birer birer dağıldı ve Jo tek başına kaldı. Elbisesinin arkasındaki yanık izi görüneceği için etrafta dolanıp kendi kendine eğlenemiyordu. Bu nedenle dans başlayıncaya dek yalnız ve üzgün bir halde insanları izledi. Meg müzik başlar başlamaz dansa kaldırılmıştı. Ayaklarını sıkan pabuçlarıyla o kadar canlı bir şekilde dans ediyordu ki dışarıdan bakanlar bunları giyenin gülümseyerek katlandığı acıyı tahmin bile edemezlerdi. Jo onun bulunduğu köşeye doğru gelen kızıl saçlı, uzun boylu bir delikanlı gördü. Dans etmek isteyeceğinden korkup perdelerle kapatılmış bir odacığa gizlendi ve oradan salonu gözetleyerek huzurla eğlenmeyi umdu. Ne yazık ki başka bir utangaç insan da aynı sığınağı seçmişti. Perde arkasından kapanır kapanmaz Jo, genç Lawrence ile yüz yüze geldi. "Affedersiniz, burada birinin olduğunu bilmiyordum," diye kekeledi Jo, girdiği hızla çıkmaya hazırlanırken. Ama delikanlı biraz ürkmüş görünse de güldü ve "Bana aldırmayın, isterseniz kalabilirsiniz," dedi kibarca.
Sizi rahatsız etmiş olmaz mıyım? Hayır, hiç de rahatsız olmam. Buraya sırf fazla insan tanımadığım ve bir an kendimi yabancı hissettiğim için geldim. Ben de öyle. Lütfen gitmeyin. Tabii kalmak isterseniz. Delikanlı tekrar oturdu ve bağcıksız pabuçlarına bakmaya başladı. Sonra Jo kibar ve rahat olmaya çalışan bir tavırla, "Sanıyorum sizinle karşılaşma mutluluğuna daha önce erişmiştim. Bizim evin yakınlarında oturuyorsunuz değil mi?" dedi. "Kapı komşusuyuz." Delikanlı başını kaldırıp baktı ve içten bir kahkaha attı. Çünkü kaybolan kedilerini evlerine götürdüğü zaman kriketten bahsettikleri konuşmayı hatırlayınca Joe'nun bu ciddi tavırları oldukça komik görünmüştü. Bu hali Joe'yu da rahatlattı ve o da güldü. Ardından en samimi haliyle, "Noel hediyeniz sayesinde çok güzel vakit geçirdik," dedi. Onu büyük babam göndermişti. Ama bunu onun aklına siz sokmuşsunuzdur, değil mi? "Kediniz nasıl Bayan March?" diye sordu delikanlı. Ciddi görünmeye çalışsa da siyah gözlerinde muzip bir parıltı vardı. "Çok iyi, teşekkür ederim Bay Lawrence. Ama ben Bayan March değil, sadece Joe'yum," diye karşılık verdi genç hanım. "Ben de Bay Lawrence değil, sadece Laurie'yim." Laurie Lawrence, ne garip bir isim. İlk adım Theodore. Ama bu adı sevmiyorum. Arkadaşlarım bana Dora demeye kalkıyorlardı. Ben de onlara bunun yerine Laurie dedirttim. Ben de adımdan nefret ediyorum. Aşırı duygusal. Keşke herkes bana Joseph'in yerine Joe deseydi. Peki sen arkadaşlarının sana Dora demelerini nasıl engelledin? Dayakla. Joe, ben March halaya dayak atamam. O yüzden sanırım buna katlanmak zorundayım, dedi ve iç çekerek pes etti. Dans etmeyi sevmez misiniz Bayan Joe? Diye sordu Laurie. Bu adın kıza yakıştığını düşündüğü belliydi. Geniş bir yerse ve herkes neşeyle dans ediyorsa severim. Ama böyle bir yerde eminim ki bir şeyleri deviririm. Birinin ayağına basarım ya da korkunç şeyler yaparım. Bu yüzden haylazlıktan uzak durup Meg'in süzülmesini seyrediyorum. Peki siz dans etmez misiniz? Bazen. Yani yıllarca uzak ülkelerde yaşadım ve burada işlerin nasıl yürüdüğü konusunda bana yol gösterecek arkadaşlarım da olmadı. Uzak ülkelerde mi? Diye haykırdı Joe. Lütfen anlatın. İnsanların yolculuk anılarını dinlemeye bayılıyorum. Laurie nereden başlayacağını bilmiyor gibiydi. Ama Joe'nun hevesli soruları sayesinde dili çözüldü. Oğlanların asla şapka giymedikleri ve gölde sürüyle teknenin olduğu Vevey'de okula gittiğinden. Tatillerde öğretmenleriyle birlikte İsviçre'nin çeşitli yerlerine yürüyüşler düzenlediklerinden bahsetti.
Ben de orada olmak isterdim, diye bağırdı Jo. Paris'e gittiniz mi hiç? Geçen kışı orada geçirmiştik. Fransızca konuşabiliyor musunuz peki? Beauvais'de başka bir dil konuşmamıza izin vermezler ki. Lütfen bir şeyler söyleyin. Okuduğumu anlıyorum ama telaffuz edemiyorum bir türlü. Laurie ona Fransızca bir cümle söyledi. Ne kadar güzel konuştunuz. Dur bakayım, dediniz ki şu güzel pabuçlu genç hanımın adı ne? Öyle değil mi? Evet, matmazel. O kız kardeşim Margaret ama siz zaten kim olduğunu biliyorsunuz. Gerçekten de onun güzel olduğunu düşünüyor musunuz? Evet, bana Alman kızlarını hatırlatıyor. Çok hoş ve sakin biri gibi görünüyor. Üstelik tam bir hanımefendi gibi dans ediyor. Jo bir erkeğin kız kardeşi için ettiği bu iltifatlardan çok hoşlandı ve bunu Meg'e aktarmak için hafızasına kazıdı. Jo ile Laurie sanki eski ahbaplarmış gibi hissedinceye kadar birlikte etrafı seyrettiler, İnsanları eleştirdiler ve uzun uzun sohbet ettiler. Laurie'nin utangaçlığı kısa sürede kayboldu. Çünkü Jo erkeksi tavırlarıyla onu eğlendirmiş, olduğu gibi davranmasını sağlamıştı. Jo da o eğlenceli haline geri dönmüştü. Çünkü elbisesinin durumu unutulmuştu ve kimse onu uyarmak için kaş göz işareti yapmıyordu. Genç Lawrence'ı çok sevmişti. Nasıl göründüğünü kızlara daha iyi tarif edebilmek için birkaç kere dikkatlice süzdü onu. Erkek kardeşleri yoktu. Yalnızca birkaç erkek kuzenleri vardı ve bu yüzden oğlanlar onlar için neredeyse hiç bilinmeyen yaratıklardı. Siyah kıvırcık saçlı, esmer tenli, iri siyah gözlü, zarif burunlu, dişleri güzel, elleri ve ayakları küçük, benden uzun, bir oğlana göre oldukça nazik ve hepsi bir araya gelince çok hoş biri. Yaşı kaç acaba? Bu soru tam dilinin ucuna gelmişti ki Jo kendini tuttu ve hiç alışık olmadığı bir incelik göstererek başka bir yolla bulmaya çalıştı sorunun yanıtını. Sanırım yakında üniversiteye başlayacaksın. Seni hep ineklerken görüyorum. Yani ders çalışırken demek istemiştim. Jo ağzından kaçan ineklerken lafı yüzünden yerin dibine geçmiş gibi hissetti kendini. Laurie gülümsedi ama hiç de şaşırmışa benzemiyordu. Omuz silkerek yanıt verdi. Bir iki yıl daha gitmeyeceğim. 17'me gelmeden gitmem. Daha 15 yaşında mısın diye sordu Jo. Çoktan 17 yaşına girdiğini düşündüğü uzun boylu delikanlıya bakarak. Önümüzdeki ay 16 olacağım. Üniversiteye gitmeyi ne kadar da isterdim. Oysa sen bundan hiç de memnun görünmüyorsun. Ben nefret ediyorum. Ya inekliyorsun ya da aylaklık ediyorsun. Üstelik bu ülkedeki sistem de hoşuma gitmiyor. Hoşuna giden ne peki? İtalya'da yaşamak. Kendi bildiğim gibi eğlenmek istiyorum.
Jo kendi bildiği gibi eğlenmekle ne kastettiğini sormak için can atıyordu. Ama delikanlının çatılmış kara kaşları epey tehditkar görünüyordu. Bu yüzden bir yandan çalan müziği ayağıyla tempo tutup, bir yandan da bu harika bir polka, neden gidip dans etmiyorsun diyerek konuyu değiştirdi. Sen de gelirsen neden olmasın diye karşılık verdi çocuk nazikçe eğilerek. Yapamam, Meg'e söz verdim çünkü... Jo bir an sustu. Gülmekle konuşmak arasında kararsız kalmıştı. Çünkü ne? Kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Kesinlikle. Benim ateşin karşısında durup dikilmek gibi kötü bir huyum var. Ve bu yüzden kıyafetlerimi yakıyorum hep. Bu elbisenin başına da bir kaza geldi ve iyice tamir edildiği halde belli oluyor. O yüzden Meg de bana yerimden kıpırdamamamı, böylece bunu kimsenin fark etmeyeceğini söyledi. Buna gülebilirsin istersen. Biliyorum, çok komik bir durum bu. Fakat Laurie gülmedi. Bir an başını öne eğdi. Sonra da Joe'nun kafasını karıştıran bir yüz ifadesiyle. Bu durumu aldırma. Nasıl çözeceğimizi biliyorum. Şurada uzun bir hol var. Orada güzelce dans edebiliriz. Ve kimse de bizi göremez. Lütfen benimle gel, dedi kibar kibar. Jo teşekkür ederek memnuniyetle peşinden gitti. Kavalyesinin sedef rengi şık eldivenlerini görünce kendisinin de böyle temiz bir çift eldiveninin olmamasına hayıflandı. Hol boştu. Burada muhteşem bir polka yaptılar. Laurie çok güzel dans ediyordu. Joe'ya Alman balo danslarından birini öğretti ve bu da kızın çok hoşuna gitti. Çünkü bol bol dönebildiği, sıçrayıp durduğu bir danstı bu. Müzik bittiğinde biraz soluklanmak için merdivenlere oturdular. Laurie tam Heidelberg'deki bir öğrenci festivali sırasında başından geçenleri anlatıyordu ki, kız kardeşini arayan Meg belirdi. El edip Joe'yu çağırdı. Jo da gönülsüzce onu takip edip yandaki odaya girdi ve Meg'i bir kanepeye oturmuş, ayağını ovuşturur halde buldu. Yüzü solgun görünüyordu. Bileğimi incittim. Şu aptal yüksek topuk kırıldı ve ayağım burkuluverdi. Çok acıyor. Ağrıdan ayakta duramıyorum. Eve nasıl dönerim hiç bilemiyorum, dedi acıyla kıvranarak. Bu aptal ayakkabıları giydiğinde ayağını acıtacağını adım gibi biliyordum. Çok üzüldüm. Ama ne yapacağını da bilemiyorum. Ya bir araba bulacağız ya da bütün gece burada kalacağız, diye karşılık verdi Jo. Konuşurken kardeşinin zavallı ayağını usul usul ovuşturuyordu. Araba tutamayız, çok pahalı olur. Zaten bulabileceğimizi de sanmıyorum. Buradakilerin çoğu kendi arabalarıyla gelmişler. Ahırlar uzakta ve oraya gönderebileceğimiz kimse yok. Ben giderim. Hayır, asla. Saat 9'u geçti. Ortalık Mısır gibi karanlık.
Burada da kalamam. Çünkü ev dolu. Kızlardan bazıları Sally ile kalacaklar. Hannah gelinceye kadar dinlenirim. Sonra da elimden gelenin en iyisini yaparım. Lori'den rica ederim. O gider, dedi Jo. Bu fikir aklına geldiği için biraz rahatlamış görünüyordu. Sakın ha, kimseye söyleme. Kimseden bir şey isteme. Bana lastik pabuçlarımı getir. Bunları da torbaya koy. Artık dans edemem. Ama akşam yemeği biter bitmez Hannah'yı bekle ve geldiği anda bana haber ver. Yemeğe şimdi geçiyorlar. Ben de seninle kalayım. Hayır canım, git de bana bir kahve getir. O kadar yorgunum ki kıpırdayamıyorum. Meg lastik pabuçlarını elbisesinin altına iyice gizleyip uzandı. Jo da önce bir vitrine çarparak, sonra da ihtiyar Bay Gardiner'ın sakince dinlenip içki içtiği odanın kapısını açarak ağır aksak yemek odasına yöneldi. Hemen masanın yanına gitti. Kahveyi hazırladı ama oracıkta üzerine döküverdi. Böylece elbisesinin ön tarafı da arkası kadar kötü görünüyordu artık. "Aman ya, ne kadar da şapşalım," diye söylendi Jo. Elbisesini silmek için Meg'in eldivenini kullanarak onu da mahvediyordu. "Yardımcı olabilir miyim?" dedi dostça bir ses. Lori bir elinde dolu bir kahve fincanı, diğer elinde ise bir tabak dondurmalı tatlıyla karşısında duruyordu. "Meg'e bir şeyler götürecektim. Çok yorulmuş. Biri bana çarpınca da işte bu duruma düştüm," diye karşılık verdi Jo. Sıkıntılı bakışlarını lekeli eteğinden kahvenin rengini almış eldivenine çevirdi. "Kötü olmuş. Ben de bu elimdekini verebileceğim birini arıyordum. Kız kardeşine götürebilir miyim?" "Ah, çok teşekkür ederim. Sana nerede olduğunu göstereyim. Ben kendim götürürüm diyemiyorum. Çünkü eminim ki başka bir sakarlık daha yaparım." Jo yolu gösterdi. Lori de hanımlara hizmet etmeye alışıkmış gibi bir tavırla küçük bir sehpa çekti. Sonra Joe'ya da kahve ve tatlı getirdi. Öylesine nazikti ki müşkülpesent Meg bile ona hoş çocuk demekte sakınca görmedi. Şekerlemelerle ve bunların içinden çıkan yazılarla epey eğlendiler. Sonradan yanlarına gelen birkaç gençle birlikte sakin sakin bom oyunu oynuyorlardı ki Hannah çıka geldi. Meg ayağının halini unutup öyle hızla kalktı ki acı içinde çığlık atarak Joe'nun omzuna tutunmak zorunda kaldı. "Sus, bir şey söyleme," diye fısıldadı Meg önce. Sonra da yüksek sesle, "Bir şeyim yok, ayağım burkuldu biraz. Hepsi bu," diye ekledi ve eşyalarını toplamak üzere sekerek üst kata çıktı.
Hannah azarladı, Meg ağladı. Jo ise ne yapacağını bilemez haldeydi. Nihayet olaya el koymaya karar verdi. Odadan sıvışıp hızla alt kata indi. Bir uşak buldu ve kendilerine bir araba bulup bulamayacağını sordu. Ne var ki uşak o gün için çağrılan, çevreyi hiç bilmeyen biriydi. Jo da yardım istemek için birilerini aramaya başladı. Bu sırada kızın söylediklerini duyan Laurie, büyük babasının onun için gönderdiği arabayla birlikte dönmeyi teklif etti. "Ama henüz çok erken, bu saatte davetten ayrılmak istemezsin herhalde," dedi Jo. Rahatlamış görünüyordu ama teklifi kabul etmekte kararsız kaldı. "Ben hep erken ayrılırım. Gerçekten. İzin ver de sizi evinize bırakayım. Nasıl olsa yolumun üstü. Üstelik yağmur da başlamış diyorlar." Böylece karar verildi. Delikanlıya Meg'in başına gelen talihsizliği de anlatan Jo, teklifi memnuniyetle kabul etti. Ve diğerlerini getirmek için hızla yukarı çıktı. Hannah da yağmurdan en az kediler kadar nefret ederdi. Bu yüzden hiç sorun çıkarmadı ve hep birlikte o lüks, kapalı arabayla yola koyuldular. Kendilerini çok neşeli ve zarif hissediyorlardı. Laurie arabacının yanında gitti. Böylece Meg ayağını uzatabildi ve kızlar da rahat rahat kendi aralarında partiden bahsettiler. "Çok güzel vakit geçirdim. Ya sen?" diye sordu Jo. Rahatça oturmuş, saçlarını karıştırıyordu. "Ben de. Tabii ki ayağımı burkana kadar. Sally'nin arkadaşı Annie Muffet benden hoşlandı. Sally gideceği zaman benim de eşlik etmemi ve bir hafta onlarda kalmamı istedi. Sally opera sezonunda baharda gidecekmiş. Annem gitmeme izin verirse muhteşem olacak," dedi Meg bu fikrin verdiği neşeyle. "Benim kaçıp durduğum şu kızıl kafalı adamla dans ettiğini gördüm. Düzgün biri miydi?" dedi Jo. "Hem de nasıl. Saçları da kızıl değil, kestane rengi. Ayrıca çok da kibardı. Onunla çok güzel bir vals yaptık. Nöbet geçiren bir çekirgeye benziyordu adım atarken. Laurie ile birlikte gülmekten alamadık kendimizi. Bizi duydunuz mu?" "Hayır, ama bu çok kaba bir davranış. Siz onca zaman boyunca nerelerdeydiniz? Saklandınız mı?" Jo başından geçenleri anlattı. Bitirdiğinde eve varmışlardı. Defalarca teşekkür edip iyi geceler diledikten sonra sessizce eve girdiler. Kimseyi rahatsız etmeyeceklerini umuyorlardı. Fakat kapı gıcırdar gıcırdamaz, gece başlıklarını takmış iki kafa ortaya çıktı. Uykulu ama hevesli seslerle haykırdılar. "Hadi partiyi anlatın bize, partiyi anlatın." Meg bunu görgüsüzlük olarak adlandırsa da Jo küçük kızlara fondanlardan getirmişti. Gecenin en heyecan verici olaylarını dinledikten sonra sakinleştiler.
İtiraf edeyim ki partiden eve arabayla dönmek, biri bana hizmet ederken üzerimde röpteşambırımla oturmak bana gerçek bir hanımefendi olduğumu hissettirdi, dedi Meg. Bu sırada Jo kız kardeşinin ayağına arnika bitkisinden yapılma bir merhem sürmüş, saçlarını tarıyordu. O hoş genç hanımların bizden daha fazla eğlendiklerini hiç sanmıyorum. Yanık saçımıza, eski elbiselerimize, tekli eldivenlerimize, giymekle aptallık ettiğimiz ve bileğimizi burkan dar pabuçlarımıza rağmen. Ve bence Jo haklıydı. 3. bölümün sonu.